Selam dostlarım. Uzun bir aradan sonra selam. Videonun bir kısmına kadar spoiler olmayacak. İçiniz bu konuda rahat olabilir. Ve ayrıca merak etmeyin, spoilerlı kısma geçtiğimizde haber vereceğim. Bu videoda James Gunn başarılı olmuş mu? D C iyi olabilir mi? Film için sinemaya gitmeye değer mi? Ve en önemlisi D C ile Marvel yarışabilir mi sorularını cevap bulmaya çalışacağız. Hatırlarsınız ki Marvel James Gunn'ı kovmuştu. Ama sonra James Gunn D C'nin başına geçtiğinde Marvel adeta bir çocuk gibi James Gunn'ı Guardians of the Galaxy üç için bir daha davet etmişti. James Gunn'a buradan teşekkür etmek istiyorum. Çünkü Guardians of the Galaxy üç bayağı iyi bir filmdi. Ama artık James Gunn maalesef ki Marvel'la bir daha anlaşmayacak. Yani bir daha James Gunn'dan bir Marvel filmi göremeyebiliriz. Her ne kadar Marvel'cı olsam da aslında bu durumdan çok şikayetçi olmuyorum. Çünkü D C bomba gibi geliyor. Ve ben de James Gunn'ın çıkardığı bütün filmleri takip etmeye çalışacağım. Ve evet, büyük ihtimalle D C Marvel'la bir rekabet içine bir daha girecek. Marvel'ın hiç rakibi olmadığı için artık hep sağlayıp iğrenç işler çıkartmaya başladılar. Mesela önceki videomda dediğim gibi Ironheart dizisi battı arkadaşlar. Thunderbolts da aynı şekilde. Aşırı az izlendi. Bu film inanılmaz çok izlendi. Şöyle örnek vereyim. Film çıkalı daha bir hafta olmadı. Yani ben bu incelemeyi hazırlarken bir hafta olmadı. Ve film daha şimdiden bütçesini geçmiş durumda. Hatta önümüzdeki haftalarda beş yüz yedi yüz milyon satması bekleniyor. Bu da demek ki yakın zamanda çıkacak Fantastic Four filmini geçebilir. Ama ben bu filmi çok sevmiş olsam da böyle bir şey asla istemem. Çünkü Fantastic Four filminden beklentilerim aşırı ama aşırı yüksek. Çünkü adamlar çok iddialı yani. Galactus Malactus'u sızdırdılar hatta. Hatta Avengers Doomsday setinden de bazı görüntüler sızdı. Tabii ki bunları ekrana koyamıyorum çünkü koyarsam kanal finişo. Yani yeni başladık, geri geldik kanala. Kanalın işini şimdiden bitirmeyelim. Neyse, teknik işlerden bahsettik. Şimdi birazcık film hakkında görüşlerimden bahsedeceğim ama spoilersız. Ben filmi bayağı bir beğendim ama yalan söylemeyeceğim. Sinemada içimden ah şimdi sıçtık dediğim anlar da çok az değildi. Film için beklentileri çok yüksek tutmak gerekmiyor bence. Beklentilerinizi ya da ön yargılarınızı bir, bir yana koyup izlerseniz daha çok zevk alacağınıza eminim. Fragmanlarda da gösterdikleri gibi, bu arada fragmanı izlemediyseniz ya da hiçbir bilgi almak istemiyorsanız videoyu kapatabilirsiniz. Çünkü fragmanlardan bayağı bahsedeceğiz videoda. O zaman üç, iki, bir. Bunlar bu arada spoiler sayılmıyor. Sadece fragmanda gösterilenleri söylüyorum. Abi bayağı bir karakter var ya. Ve ben açıkçası bunun altından kalkacaklarını düşünmüyordum. O yüzden beklentilerimi iyice düşünmüş, düşürmüştüm. Ama gönül rahatlığıyla söyleyebilirim, sizin böyle yapmanıza gerek yok. İşin altından kalkmalarını geçtim. Karakterleri bayağı güzel anlatmışlar. Hatta karakterlerle bağ bile kurabiliyorsunuz. Yani film çorba gibi değil arkadaşlar. Aksine karakterlerin ekran süresini de çok iyi tuttuklarını düşünüyorum. Yani ben filmi izlerken of hadi be geç kardeşim dediğim yan karakter sahneleri olmadı. Ama koca bir ama Birkaç yan karakter bayağı kötü olmuş. Şimdi bu spoiler'a gireceği için burada bahsetmeyeceğim. Ve tabii ki yan karakterlere bağlanabildiğimiz için Superman'e de bağlanabiliyoruz. Karakterlerden konuşuyorken kötü karakterimiz Lex Luthor hakkında da biraz konuşmak istiyorum. Lex Luthor filmde tam bir psikopattı. Ama maalesef bu film içerisinde çok iyi yansıtılmamış. Bence Lex Luthor daha ciddi ve daha psikopat bir karakter olmalıydı. Ha, evet, bayağı ciddi olduğunu söyleyebiliyoruz film izleyince. Ne kadar ciddi ve psikopat olduğunu çizgi romanları okuyanlar zaten biliyordur. Lex Luthor bence bayağı iyi anlatılmış ama ekran süresinden bayağı kısmışlar gibi hissettim. Bana göre bu filmde Lex Luthor harcanan bir potansiyeldi. Ve filmdeki bazı yan karakterler de göndermeler için harika hizmet edilmişler. Film ne kadar renkli ve neşeli olsa da çok ağır konuları ele alıyor. Detayları ve göndermeleri daha çok spoilerlı kısımda anlatmayı tercih ediyorum. Çünkü bu göndermeler büyük ihtimalle seyir zevkinizi düşürür burada anlatırsam. Bazı göndermeler gözünüze bastıra bastıra gösterilse de bazıları da çok ince detaylar olmuş. Eğer ki bir Superman hayranıysanız bu göndermelerden çok zevk alacaksınız. Eğer James Gunn'ın yaptığı filmleri takip ediyorsanız adamın ne kadar köpek karakterleri iyi işlediğini biliyorsunuzdur. İşte bu, bu filmde de devam ediyor arkadaşlar. Krypto o kadar iyi bir karakter olmuş ki. Yani izlerken keşke benim de bir Krypto'm olsa dedirtiyor yani. Ve hiç ama hiç gereksiz bir karakter değildi. Umarım Krypto'yu başka filmlerde de bu kadar iyi performans sergilerken görürüz. Yani James Gunn bu filmde bize bir köpeği bile sevdirebildi. Filmde hala aktif görevde olan bir Superman izliyoruz. Yani bir orijin hikayesi yok. Ve bu benim bayağı bir hoşuma gitti arkadaşlar. Çünkü yok işte dünyaya düşmesi, büyümesi falan çok iş. Bu arada bir şey de hemen değinmek istiyorum. Filmin sonunda bir mid credit, bir de post credit sahnesi var. Ama bu sahnelerin devam filmleri veya Superman'le ilgili hiçbir alakası yok. Yani aceleniz varsa veya hemen salondan çıkmak istiyorsanız gönül rahatlığıyla salondan çıkabilirsiniz. Ama önemli olmaması izlemeye değer olmadıklarını göstermiyor. Yani vaktiniz varsa ve illa izlemek istiyorsanız buyurun izleyin. Ve benden size bir öneri, filmi kesinlikle iyi bir salonda izleyin. Yoksa filmden o kadar da zevk alamayabilirsiniz. Çünkü filmin C G I olsun, müzikleri olsun bence bayağı iyiydi. O yüzden benim size tavsiyem iyi bir sinema ve iyi bir salonda izlemek olur. Ve filmi izlerken yer yer takılacağınız sahneler illaki olacaktır. Bu yüzden bu filmi Fast and Furious filmleri gibi izleyin. Gerçeklik kurallarını aşan bazı sahneler var. Ve diğer diyeceğim şey ise bu filmi izlerken Zack Snyder'ın Superman gibi hiç karanlık bir film olmaması. Yani daha renkli, daha canlı bir Superman izliyoruz bu filmde. Yani Man of Steel'ı falan unutsanız iyi olur bu filmi izlerken. He ama Zack Snyder fanlarını mutlu etmek için birkaç tane Man of Steel'a çok benzer sahne koymuşlar.
Oyunculuklara değinecek olursam oyuncuların çoğu iyi performans sergilemiş bu filmde. Benim bu filmde en çok sevdiğim oyuncu kesinlikle Lex Luthor'ın oyuncusu oldu. Ama Superman'in oyuncusu da iyiydi ama bir sıkıntı var. Ben bu Superman'e pek alışamadım dostlar. Sakın yanlış anlamayın. Tabii ki Superman'in oyuncusu da Superman de iyiydi. Ama hani biz Zack Snyder'ın Superman'ini çok izledik ya. İşte bu Superman'e alışmak biraz zor oluyor. Ama tekrar söyleyeyim. Evet, Superman'i bayağı beğendim. Hem film olarak hem karakter olarak. Şimdi videonun başındaki söylediğim sorulardan birini cevaplayacağız. Film iyi mi ve film için sinemaya gidilir mi? Diğer soruları detaylıca spoilerlı kısımda konuşacağız. O yüzden filmi izleyin, sonra spoilerlı kısma bakabilirsiniz. Bence film için sinemaya gidilir. Ama iyi bir sinemada ve iyi bir salonda izlerseniz. İyi bir salon ve iyi bir sinemada izlemezseniz büyük ihtimalle filmi beğenmezsiniz. Eğri oturup doğru konuşalım. Ama onun dışında filmi beğeneceğinize eminim. Bu film için puanım on üzeri sekiz oldu. O zaman filmi izleyen arkadaşlarla spoilerlı kısma geçelim. Heh, filmi izlemeyeceksiniz ve spoiler sizin için önemli değilse e buyurun siz de gelin. O zaman üç, iki, bir. Benim spoilerlı olarak bahsetmek istediğim ilk şey bu filmin Clark Kent'i. Tamam, gördüğümüz en iyi Clark Kent portresi olduğunu ben de düşünmüyorum. Ama bu Clark Kent bir sincapa bile bir şey olmasını istemiyor ve çok iyi niyetli. Adam herkesi korumak istiyor. Hiç kimseye zarar bile gelmesin istiyor. Hatta savaşları durduruyor. Savaş mevzusu da açılmışken evet, İsrail ve Filistin konusuna değiniyorlar. Hani tamam bu İsrail bu Filistin diye bağıra bağıra söylemiyorlar ama Filistin ve İsrail yani anlayabiliyorsunuz. Ve ben James Gunn'ı tebrik etmek istiyorum arkadaşlar. Yani bu filmden hiç öyle bir beklentim yoktu. Ama işte bu Superman dedirtti sahneler. Spoilersız kısımda filmin tempolu başladığını söylemiştim. Fikrimi değiştirdim mi? Hayır. Ama bu tempolu girişin bayağı eksiği var. Tempolu ve hızlı bir başlangıç yapmış olsak da ondan hemen sonraki sahneler biraz tempoyu düşürdüler. Hele o röportaj sahnesi bana çok uzun tutulmuş gibi geldi. Tamam, Superman hakkında baya baya bilgi alıyoruz ama bunu bir sahneyle gösterseler falan daha iyi olurdu bence. O kısımlarda bayağı sıkıldığımı söyleyebilirim. Şimdi gelelim diğer bir noktaya. Superman'in hiç gerçek gücünü kullanmaması. Yani adam gücünü hep sınırlıyor. Bir süre sonra sinir oluyorsunuz. Hadi kullan be kardeşim gerçek gücünü diye bağırasım geldi sinemada. Yani küçük çaplı Invincible izliyormuşuz gibi. Adam hiç gerçek gücünü kullanmıyor, sonra dayak yiyor. Neyse, filmi biraz gömdük. Bir noktayı daha gömeceğim, sonra iyi taraflardan devam edeceğiz. Arkadaş şu Lex Luthor'ın sevgilisi var ya. Ama yok artık dedirtti. Yani tamam, gizlice Lex Luthor'ın bütün planı sızdırması falan iyiydi de. Arkadaş yani çok dandik bir karakterdi ya. Yani aşırı ergen triplerine falan of.
Abi çok sıkıcı bir karakterdi bence. Ekran süresi yine azdı da o ekran süresiyle daha iyi şeyler yapılabilirmiş bence. Şimdi gelelim Lex Luthor'a. Bakın karakterin motivasyonunu hiç öğrenemiyoruz. Bu adam neden Superman'den nefret ediyor? Yani kıskandığı için mi? Neden? Neyse biz iyi yönleriyle devam edelim filmin. Çünkü baya baya gömdük ama merak etmeyin. Kötü yönleri olsa da filmin iyi yönleri daha ağır basıyor bence. Mesela iyi yan karakterler. Bu filmde en çok beğendiğim yan karakter mister Terrific oldu. Yani adam çok cool hareket ediyordu abi. Yok Superman'i kurtarmasıdır. Son savaşta şu yarığı durdurmasıdır. Yani bayağı iyi karakterdi. Ve Krypton'un da son sahnede Lex Luthor'ı dövmesi içimi rahatlattı artık. Evet biliyorum Lex Luthor'ı çok gömdük. Şimdi de biraz övelim. Nicholas Hoult abi. Sen nesin be? Yani bu adamın bu kadar iyi bir oyuncu olduğunu kimse tahmin etmemişti bence eski filmlerini izleyenler hariç. Ben bu adamı ilk X-Men First Class'ta tanımıştım. Sonraki üç X-Men filminde de Beast rolünü canlandırmıştı. Beast'in öyle ileri seviye ekran süresi olmadığı için abimizin oyunculuğunu ben çok görememiştim ama yani yok artık ya. Artık ben bu adamı gördüğümde aklıma direkt Lex Luthor gelecek. Filmin karakterleri hakkında biraz daha konuşacak olursak biraz da Ultraman hakkında konuşalım. Dediğim gibi ben fragmanları izlemediğim için filmde Ultraman olacağını bilmiyordum. Ve nedense sinemada Ultraman'i gördüğümde mal gibi Ultraman'i Henry Cavill sandım. Ve neyse ki Henry Cavill çıkmadı. Çünkü çıksaydı daha D C'nin ilk filminden paralel evren konularına girdiğini görseydim büyük ihtimalle D C evreninden umudu keserdim. Yanlış anlamayın beni. Paralel evren gibi konulara aşığım. Ama yani her film yapınca artık bayıyor kanka. Yani bu D C evreninde paralel evren işlenecekse umarım on beşinci veya yirminci filmde işlenir. Hatta yirmi beşinci filmde falan işlensin. Ama bu D C evreninin öyle bir mallık yapacağını düşünmüyorum arkadaşlar. D C'nin başında James Gunn var yani. Filmde de bu arada aşırı ama aşırı epik sahneler vardı. Mesela hani şu savaş yaşanırken çocuk bayrağa sığınıp Superman, Superman, Superman diye sayıklıyordu ya. Sonra Superman'in arkadaşları geliyordu. Oralar işte bayağı epikti. Yani anlayacağınız üzere film güzeldi. Ama Lex Luthor'ın kız arkadaşının abuk sabuk sahneleri, Superman'in gücünü tam kullanmaması ve şu adamın iğrenç saç kesimi. Evet sana diyorum. <sighs> Beni sinir ettiniz. Şaka bir yana Superman Günah Sevabıyla iyi bir film. Eğer iyi bir sinemada ve iyi bir salonda gidecekseniz gidin, pişman olmazsınız bence. Ama dijitale de bekleyebilirsiniz. Dijitale büyük ihtimalle bu kış gelir. Elimde bir bilgi yok. Kafamdan uydurdum. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Fantastik Dörtlü incelemesinde görüşürüz.